Hocam yas tutmayınca insanın hayvandan farkı kalmıyor. Sen bir daha Kur'an'a bak belki vardır diyor Ali Sarık. Yok. Ee, hayvandan farkımız işte bizim iman ehli olmamız. Hayvan iman etmez. Hayvan şuursuzdur. Mesela yiyecek bulamadım mı e, bağırır. Mesela değil mi? Üşüdü mü bağırır. Korktuğunda bağırır. E, bir hayvan özelliği gösterir. Mümin akıllıdır. Aklıyla hareket eder. E, üzülecek bir şeyde tevekkül eder. Üzülmesi gereken bir şeyde Allah'a güvenir, neşe içinde olur. E, dolayısıyla Kur'an'da hep tevekkülden bahsedilir. Tevekkül zaten bu tip olaylarda e, yanlış reaksiyon göstertilmemesine denir. Yani üzülme ve ağlama, bağırma, çağırma olmamasının adına tevekkül denir. Mütevekkil insan demek, olaylar karşısında sarsılmayan, üzülmeyen, ağlamayan, e, böyle kendini sarsacak reaksiyon göstermeyen insan demektir. Tevekkül ayetlerinin hepsi yası ortadan kaldıran ayetlerdir. Yas ve üzülmeyi haram kılan ayetlerdir tevekkül ayetleri.
Peygamberimiz de hadislerinde yası yasaklıyor.
Tabii yani Kur'an'dan dediği için söylüyorum ben. Kur'an'a baktı belki vardır ya. Kur'an'da tevekkül ayetlerinin hepsi yası, matemi yasaklayan ayetlerdir. Yas ve matem varsa tevekkül yoktur zaten. E ama neşe ve huzur varsa tevekkül vardır.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah ayeti gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer müminlerseniz en üstün olanlar sizlersiniz.
Evet, üzülmeyin dediği nedir işte? Olaylar karşısında üzülmeyin. Üzülmeyi Allah haram kılmış. Tevekkül edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla yas ve matem bu ayetlerle yasaklanmış. Hadislerde zaten mebzul miktarda hadis var. Ama ayet dediğin için ayetle açıklıyorum. Mesela bak Hadid suresi yirmi ikide Cenab-ı Allah yeryüzünde olan, bak şeytandan Allah'a sığınırım, yeryüzünde olan, dünyada olan ve sizin nefislerinizde meydana gelen herhangi bir musibet yoktur ki ölüm veya yaralanma yahut şehitlik, ölüm, şehitlik veyahut gazilik. Biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılı olmaz. Mutlaka o kaderde belli diyor Allah. Ben yaratırım diyor Allah. Şüphesiz bu Allah'a göre pek kolaydır. Öyle ki diyor Allah, açıklıyor. Öyle ki elinizden çıkana karşı üzüntü duymayasınız. Mesela kardeşini kaybettiğinde, babanı kaybettiğinde, abini kaybettiğinde, şehit olduğunda Üzüntü duymayasınız. Ve size Allah'ın verdikleri dolayısıyla sevinip şımarmayasınız. Allah büyüklük taslayan, böbürleneni sevmez. Burada açıkça görülüyor. Üzüntü duyulması haram. Allah ben yaratıyorum diyor. Tevekkül edeceksiniz. Hepsi bir kitapta yazılıdır diyor, bellidir diyor Allah. Elinizden çıkana karşı da üzüntü duymayacaksınız. Üzüntü işte yas, matem, <clears throat> bu olmaz diyor Allah.